Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Benim acilen biraz bambu, odun ve azıcık da yemek lazım. Burada bir sürü odun var. Nasıl? Tamam. Şu anda vahşi doğada hayatta kalıyor gibiyim. Evet. Çat. Bu ki kendime bir tane base yapmam lazım. Oo, çok iyi. Çok güzel. Bir sürü bambumuz var. Evet, bir sürü bambumuz var. Peki ben bu bambularla nasıl blok yapabiliyorum? Bir dakika. Bambu. Bambu mozaik. Tam basmak lazım. Acaba biz bunu crafting'den mi yapacağız? Bir dakika. Şöyle düşür. Ah, at şunu. Şunları at. Şunu atayım. Şunları atalım. Şimdi bir dakika. Crafting'de bambuların acaba şöyle mi yapılıyor? Acaba? Evet, böyleymiş. Bambu bloğu. Sonra da galiba bunu pişiriyoruz. Tamam, o zaman şöyle, şöyle, şöyle. Sonra şöyle. Ve şöyle. Ve bam. 15 tane bambu bloğumuz var. Nice. İyi, bu da iyi. Buna bayağı bir bambu lazım. Evet, bu modu bu modda oynuyorum. Aa, eyvah. Eyvah. Şunları da at. Hah, şunları da at. İyi oldu be. Oo, bambu. Ve yine doldu. Tamam. Şimdi Ben buraya biraz bir dakika. Koy şunu. Bunları şuraya koy. Şunları şuraya koy. Şunları şuraya koy. Bunları buraya. Birazcık daha. Evet, ben bu. Şöyle. Şunları birleştir. Hayır. Eyvah. Şöyle hemen bir dakika. Yok, yanlış bir şey yaptım. Hemen şunu şöyle, şunu da şöyle, şunların hepsini birleştir şöyle. Sonra şunu şöyle birleştir. Tamam. Sonra şunu da şuradan şöyle birleştir. 10 tane. Şöyle şunu da şuraya koyduk mu? Bir 50 tane bistek bir tane çıktı. Çok iyi. Şunu da alalım. Tamamlarımızı alalım. Birazcık odun lazım. Odun lazım. Bayağı kaynak lazım. İyi, iyi. Hadi vur. Vur abi. Bakalım. Şuraya. Şunları al. Bir dakika. Tam şey şurası. Hı. Hı. Ne? Daha da büyük hayvan. Hadi, hadi, hadi. Çağıralım. Tamamdır. Böyle. Ne? Sanki şaka yapıyorsun. Yarın da muhtemelen şey çekeceğim. Bir sunucuda daha yükseliyor yapacağım. Öyle yapacağız. Videoda çoğunlukla pazartesi, daha doğrusu hafta içi günleri yayınlamayı düşünüyorum.
Böyle bir şeyler yapacağım da ben bu şimdi buraya crafting'im var. Şeyim var. Burada şeyim var. Bir tane kaya şeyim var. Ve daha fazlası. Çiftçi köylü. Ne yapıyorsun lan sen orada? Çiftçi köylü. Ha, iki tane var. Sen buraya nasıl düştün? Şimdi buraya bir su kulaç gelir mi? Buraya bir su kulaç gelir mi? Gelir mi? Uy. Oba, işte bu. İşte bu. Gece oluyor. Bize acilen bayağı bir ganimet lazım. Ve bir dakika, haritada. Aha, şurada bir batık gemi var. Merhaba tavuk. Hemen kılıçlarımı çektim. Hadi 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 hadi, çok hızlı olmam lazım. Akşam olmadan hızlı olmam lazım. Nerede nerede nerede? Nerede lan şu? Ha. Şurada. S'de. Evet, tam şu önünde. Eyvah. Tamam, şimdi oldu. Ah. Ah, şurada karaya çıkmış batık gemi var. Neyse. Oo, çok iyi. Yüreğimiz sağ. Buradan geçiş yok mu? Ah. Tamam, diğer gün buraya geleceğiz. Şu an yapmam lazım çünkü. Burada çocuk muydu? Neyse, hadi o zaman. Şu bambu ormanları var. Ve çok vahşi. Hani tavuk gibi. Evet. Tamam, hadi let's go. Yarasa vardı az önce, tamam. Hadi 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 hadi. Acilen yatmam lazım. Yoksa canavarlar beni Tabii neredeydi? Tamam. Ölecek. Yanlış yere koydum. Aa, yanlış yere koydum ya. Oraya ben mi? Tamam. Şöyle tamam. Şimdi bana acilen bir kürek lazım. Ya da yeah. Tamam. Şunu şuraya koy. Tamam. Kürek yapmam lazım. Tek sıkıntı taş. Birazcık taş kasıp gelelim. İşimizi sağlam alalım. Let's go. Şuraya hemen bir tane maden yeri açacağım. Şuraya. Şuraya gidelim. Yeah. Bunda ne var? Bak burada. Oo. Taş almam lazım. Azıcık taş almaya geldim sadece. Tamam. Benim tanışık. Tamamdır. Bir o kadar taş bizim için ideal. İdare eder. Hadi hadi, let's go. Evet, şunu şey yapmam lazım. Minecraft. Şöyle ve bak. İşimi sağlama alıp ben bundan bence iki tane yapayım. Tamamdır. Şimdi o yere gidebilirim. Let's go. Neredeydi o yer? Vay canına. Vay canına.
Gemi batığı bu yerlerde değilmiş. Gemi batığı şurada. Merhaba tavuk. Ah, hadi bam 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 yok. Altı var. Şurada. Evet, balık var. Cumhurluk. Koş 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 koş. Tamamdır. Şimdi burayı tarihten Koş. Burada bir şey var. Sandık var. Aha, kapı var. Kapı varsa ganimet de var. Şöyle sandık var. Sandık var, sandık var, sandık var. Ye, ye. Uğraştım. Burada buğdayları var. Bunlar Sandık orada. Açtım. Harikasın. O zaman burada videoyu bitiriyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.